Tunceli Belediyesi ve Yayıncılar Kooperatifi işbirliğiyle birlikte hazırlanan bir kitap fuarı bu. Munzur Kitap Günleri.
Hı hı.
on üç Temmuz ile yirmi Temmuz arasında burada yaklaşık seksen seksen dört yayın evinin kitapları sergilenecek ve burada Tunceli halkıyla birlikte, birlikte bir kitap fuarı örgütlemiş olacağız hep beraber.
İlgi nasıl?
Şu an dün açılış yaptık. İlk açılışımıza Merdan Yanardağ geldi. Bu akşam da Erdoğan Aydın konuğumuz olacak ve her gün böyle İstanbul'dan, Ankara'dan gelen değerli yazarlarla birlikte söyleşiler yapacağız. Dün ilgi yoğundu. Farklı ilçelerden gelen katılımcılar da oldu aynı zamanda. Sonuçta burada sanıyorum Tunceli'de ilk kitap fuarı bu ve birlikte yapmanın heyecanını duyuyoruz bizler de Yayıncılar Kooperatifi olarak. Bu ilk kitap fuarında dolayısıyla dün epey bir katılım vardı. Bundan sonraki bir hafta boyunca da bu katılımın artmasını umuyoruz.
Ee, Özer İnal, e, Sancı Yayınları olarak e, kitap günlerine katılıyoruz. E, evet, bu sene Dersim'de ilk defa e, bir kitap günü düzenleniyor. E, Yayıncılar Birliği Kooperatifi ve Dersim Belediyesi'nin ortaklaşa gerçekleştirdiği bir fuar. Yani Dersim, evet, Türkiye'ye bakınca okuma oranı en yüksek ve eğitim seviyesi en yüksek illerin başında geliyor. Bu illerin başında gelmesine rağmen yani uzun yıllardan beri bir kentin politik e, ve baskısal e, yapısından kaynaklı, siyasal baskısından kaynaklı çok fazla kitap fuarları gerçekleşmedi. Hatta hiç gerçekleşmedi. Belli başlı kitaplar sadece Munzur Kültür ve Doğa Festivali'nde sergilenebiliyorlardı. Bu sene ilk defa Munzur Kitap Günleri Belediye ve YAYKOP işbirliğiyle yapıldı. Bu çok anlamlı ve kıymetli bir şey. Birçok yayın evi, bağımsız yayın evi, Türkiye'de e, kendini kanıtlamış bilimsel, edebi e, anlamda e, ciddi verilere ulaşan büyük yayın evleri de bu sene kentte insanlarla buluştu. Bu çok anlamlı ve kıymetli bir olay. Hem Dersim halkı açısından hem de yayın evleri açısından diyebilirim.
Nevin Berktaş, Adana'dan geldim ben. E, Fatih Öktülmüş Kültür Sanat Evi adına geldim. Ama Yediveren Yayınları da İstanbul'da ve benim e, iki tane var olan kitabım Yediveren Yayınları'ndan çıktığı için e, burada buluşmuş olduk. E, ilk kez geliyorum Dersim'e.
Hı hı.
E, Dersim'e hep duyduğum, çok e, merak ettiğim ve özlemle gelmek istediğim bir yerdi. Gelmiş oldum. Ee, sıcaklardan dolayı gündüz pek fazla fuara uğrayan olmadığı için Dersim'i gezmeyi düşünüyorum. Birkaç yerini gezdim. Zaten merkezi az çok bilmeye başladım.
Hı hı.
Ee, böyle bir fuarın olması gayet iyi, çok iyi. Ee, hem kitapların e, Dersim halkıyla buluşması manasında iyi. Hem de biliyoruz Dersim halkı zaten Zaten daha kitaplara meyilli e, insan topluluklardan oluşuyor diye düşünürüz.
İyi yanıyla hem kötü yanıyla.
E, iyi bir buluşma oldu diye ben düşünüyorum. Ama e, sıcaklar ve bilmiyorum başka bazı etkenler galiba.
Bir de bir şartım daha var.
Henüz daha yoğun bir ilgiye uğramadı burası.
En ağır şartım getireceğim Zazaca masalları.
Akşamları, geceleri belki serinlikten e, daha fazla gelen giden oluyor.
Sen dile hakimsin, ben değilim.
E, tabii biz politik kitap satan ve politik kitap yazan insanlar olduğumuz için e, belki hani daha farklı bir ilgi alanı oluyor ve e, daha çok bu konuda ilgi duyanlar bize uğruyor.
O konuda onları Dımılkiye uygun şekilde yazacaksın. Sözünde duracaksın. Onu yapacaksın. Ondan sonra senin kitabın eleştirisini yaparım.
E, daha popüler, işte güncel değil mi tırnak içine alayım, daha popüler olduğu, olunduğu düşünülen kitaplara belki ilgi daha fazladır, bilemiyorum onu.
Şartım o. Ağır bir şart değil.
Ben Adana'dan geliyorum.
Hayır, kritik.
Adana'da da e, kitap fuarları, TÜYAP vesaire olduğu zaman katılıyorum ben.
Kitabı hayır yani derin okumaya uğratmak kitabı
Orada da e, belediye e, TÜYAP'ta belli e, standlar alıyor ve e, Adanalı olan yazar ve şairlere yer ayırıyor.
kişiden bahsetmiyor. Metini, metini kurcalayacağım ben diyorum ya.
Biz oradan e, yazarlar olarak, şairler olarak okurlarımızla buluşuyoruz.
Metini kurcalayacağım ben. Ben Mehmet Güzüm'dür, Süleyman'dır, odur, Zafer'dir değil. Metin. Bu metin nasıl yazılmış?
E, kendimden daha biraz daha fazla bahsedeyim.
Onu kurcalayacağım. Ayrıntılarına gireceğim yani. Atomlarına, şeylerine, ayrı.
E, ben yirmi iki yıl hapiste kaldığım için iki kitabım da hapishaneleri anlatıyor.
Onu yapacağım. Yani burada bizim bir okurun dün yaptığı gibi ben kritik yapıyorum, mail istedi ya, mail verdim.
E, alınması ve okunması konusunda e, buradan da bir duyuru yapmış olayım.
Onu yapmaya çalışacağım. Yapar mıyım bilmiyorum. Deneyeceğim en azından.
Yediveren Yayınlarından buyursunlar, bekleriz.
Yoksa gelsin.
Belediye YAYKOP'la birlikte yaptı.
Belki o son kitap yok.
YAYKOP bu dağıtım şirketiyle beraber yaptılar.
Her dün aldım.
Ee, biz de zaten onlara başvurmuştuk.
Bu var, bu var, bu var, bu var. Sarı Elveda ve Gençliğin Şarkıları yok.
Öyle buraya geldik. Elbette belediye şimdi ilk olduğu için belki duyurusunu daha fazla yapamamış olabilir.
Onlar benim değil. Bunlar vermek için başkalarının.
E, gayet doğaldır bu.
Öykü möykü,
Bundan sonraki yıllar daha iyi olacağı dileğini sunalım buradan.
beslenme kitabı. Veroj Serenad'ı tanıyorsun. Veroj Serenad.
Kendim de buralıyım fakat e, heyecanımı saklama gibi bir durumum yok. Gerçekten çok heyecanlandım. Çok da mutluyum ayrıca. Birinci neden başka bir neden vardı. Fakat ikinci nedenim buradaki kitaplarımı sergilemekti. Çünkü her iki kitapta geçen olay e, özellikle bu alanda başlamış ve bu alanda bitmiş olduğu için buradaki halkımın yazmış olduklarımı okuması beni mutlu edecekti. Bu anlamda burada olmam gerçekten müthiş bir sevinç, müthiş bir mutluluk veriyor.
İlgi var mı?
E, İki gündür ben buradayım. Daha önce buraya gelmemiştim. Şu arkada Sanat Sokağı'ndaydım. Bayağı ilgi vardı. E, Bugün de zaten yeni başladık. E, İlgi gösteriliyor. Fakat bundan sonrasını artık bilemiyoruz tabii. Ama genel anlamda kitaplarıma e, başka alanda gösterilmiş olan birçok ilgiden de bahsedebilirim yani.
İnşallah.
Bursa, Bursa çevresi, Gemlik, oralarda çok yoğun ilgi var.
Kitap gerçekten beğenildi. Olumlu yorumlar var. Bu anlamda zaten e, Kallo adlı romanın e, şu anda yarışmada Karadeniz'de yapılan Vedat Türkali öykü yarışması, roman yarışmasına şu anda katılmış durumdayım. Tabii henüz sonuçlanmış değil. Büyük bir heyecanla sonucunu bekliyorum.
Adım Zafer Zana, yirmi dört yaşındayım. Ahmet'ten geliyorum.
Kısa beş, kısa
Kısa süre önce ilk şiir kitabım yayınlandı. Daha önce
Kitap
şiirle, şiirin her, yani sanatın her dalıyla ilgim alakam oldu. Ee, daha önce fuarlara katılmadım. Ee, ilk defa burada fuara katılıyorum.
Yeni sonu ya,
Munzur Kitap Festivali'ne.
Ama. Xeylê millet ma qesey kerd yani.
Pandemiden sonra yaşanan ekonomik krizden dolayı insanlarımız kitap alamıyor.
Ama mona tanıyorum. Qesey kerdene. Görüşürüz.
Daha doğrusu biz de kitap satamıyoruz.
Gerek doğa burası. Hatta
İnsanları festivale bekliyoruz. Davetlisiniz. İnsanların haberi e, var ama fırsat bulamıyorlar gelmeye. Belediye sürekli anonslar yapıyor. E, tüm Dersim halkı davetlidir.
Süleyman Aytaç, e, altı şiir kitabım var şu anda. Son dördü burada. Son. Son kitap. Önceki, ondan önceki, önceki ilk iki kitap tükenmiş durumda. Bunlar da var. Dersim Engelliler Derneği Başkanlığı yapıyorum. Birkaç da derneğe yarar amacıyla, gelir amacıyla birkaç kitap koydum. Fazla kitap da yoktu. Benim söyleyeceğim bunlardır. Başka ne diyeyim?
Ben Hıdır Dulkadir. yirmi bir yıldır yazıyorum. Avrupa Türkiye'li Yazarlar Birliği üyesiyim. Aynı zamanda Duisburg Fakir Baykurt Edebiyat üyesiyim. Ve Fakir Baykurt'un, rahmetli Fakir Baykurt'un arkadaşıyım, dostuydum. Ee, iki bin bir yılından beri yazıyorum. Şu ana kadar e, on kitabım yayınlandı. Hep Dersim'le ilgili. Arkadaşlar bana soruyorlar, sen Dersim dışında bir şey bilmiyor musun? Hayır, bilmiyorum diyorum. Çünkü Ankara'da askerlik yaptım. Ee, İstanbul'da hamallık yaptım. kırk beş yılda İstanbul, e, yurt dışındayım. Ee, onun için ben çok okuyordum ama birdenbire atıldım. Ee, Fakir Hocam, Fakir Baykurt, sen yaz diyordu. Burası acıların ülkesi. Senin memleketini biliyorum, tanıyorum. Sen ülkeni yaz. Elinde geldiği kadar yaz, ben düzeltirim veyahut da biz düzeltiriz diyordu. Bizim kırk beş tane edebiyat üyemiz vardı. Bu edebiyat arkadaşları tam on yıl beni eleştirdiler. Ama ben de inat ettim. Her yıl bir kitap çıkaracağım dedim. Bu hakikaten e, ulaştım. Her yıl bir kitap çıkarmak şartıyla. E, T R T Türkiye Sesi Radyosu'ndan bir ödülüm var.
E, ayrıca Almanca, Türkçe hikaye kitabım var. Ortaklaşa çıkardık. E, beşte, beş kitapta ortaklaşa yazdık, antoloji, ortaklaşa e, yazdık arkadaşlarla. E, Avrupa, Türkiye'li Yazar Birliği üyeleriyle. Şu anda izindeydim. Baktım burada e, kitap fuarı açılıyor ve bu ilktir. Bu Dersim'de bir ilktir. Bu çok güzel. İnşallah bundan sonra e, daha da çoğalır, daha da iyileşir.